Şunu iç anneciğim. Şimdi doktora koşacağım. Sağ ol Remzi.
Keşke elimizden daha fazlası gelse. Hali hiç iyi değil. Günden güne eriyor zavallı.
Şimdi doktor getireceğim. Babacığım, sen sağ olsaydın belki de bunlar başımıza gelmezdi.
Açık konuşmanın zamanı geldi de geçti bile. Daha fazla susamayacağım Pınar. Buralarda kurtulamayacak annen.
Hadi bu ayda kira almayalım. Üstelik cebimizde ne varsa verelim ama faydası yok. Evet, hiçbir faydası yok yavrucuğum.
Annem haklı. Bu hastalık başka türlü bakım ister. İyi bir hastanede doktorlar başucunda olacak. Havası yarayan bir yerde yaşayacak. En son ilaçlar alınacak.
Yiyeceği, içeceği en iyi şekilde olacak. Masraf hastalığı bu, zengin hastalığı bu. Gözü kör olsun paranın.
Gözü kör olsun ya. Başımızı sokacak başka bir yerimiz, başka bir gelirimiz olsa... hiç düşünmez satardım bu evi.
Gidip para bulacağım.
Nasıl?
Nereden?
Mecburum artık. Başka çarem kalmadı. Annemin yanından ayrılmayın ne olur.
Pınar!
Yoklar kendileri.
Geç mi gelir?
Bugün gelmezler artık. Niçin aramıştınız?
Hayri Bey'in oğlusunuz değil mi?
Evet, nereden anladınız?
Çünkü babama çok benziyorsunuz.
Anlamadım.
Babamla babanız kardeşmiş.
Ne kardeşi?
Kardeş işte.
İmkanı yok. Bir kardeşi olsa söylerdi bana.
Söyleyemezdi. Yüzü yoktu buna, cesareti yoktu.
Ne biçim laflar bunlar, kimsin sen?
Söyledim ya, kardeş çocuğuyuz sizinle. Babanız yüzünden başımıza gelmeyen kalmamış. Bana da bütün bunları annem daha dün anlatabildi. Ölüm döşeğinde annem. Kan kusuyor. Ona bakacak gücüm olsa Gelmezdim buraya.
Ha, şimdi anlaşıldı. Para koparmak için gelmişsin. Bütün bunları da para için söylüyorsun.
Yalan söylemiyorum, ölüyor annem. Mecbur kalmasam gelmezdim. Size yalvaracağıma öldürürdüm kendimi. Ama mecburum. Çaresizim.
Al şunu, bir daha da gelme. Gelecek olursan da açıkça para iste. Akrabayız, annem hasta gibi yalanlarla ancak kendini kandırırsın. Al. Al.
Sadaka istemiyorum. Yalan söylemek de ancak babanız kadar zalim, alçak bir adamın işidir. Kendime değil, bahtımıza ağlıyorum.
Bir kardeşin olduğunu, bir amcamız olduğunu niçin söylemedin bize baba?
Birisi bir şey mi söyledi?
Bugün bir kız geldi fabrikaya. Çok güzeldi, fakirdi. Annesi ölmek üzereymiş, ağlıyordu.
Kovsaydı.
Kovdum önce. Babam için çok ağır şeyler söyledi çünkü.
Neler mesela?
Sözde bir amcamız varmış. Sen onu mahvetmişsin.
Nasıl dinledin bunları, nasıl konuşturdun bu kadar?
Para verseydin?
Verdim, almadı. O bitkin, zavallı hali içime dokundu. Bilmem neden takip ettim. Sokaklarda da ağladı.
Fark etmiştir peşinde olduğunu.
Hayır. İşte o zaman garip bir kuşkuya düştüm. Yoksa böyle bir şeyi babama sormazdım bile.
Ben olsam polise verirdim o yalancıyı.
Yalancı olan o değil, benim.
Anlayamadım.
Ben sefil, namussuz bir adamım.
Neler söylüyorsun?
Senelerdir çektiğim vicdan azabını bilemezsiniz. Bir gün her şeyin ortaya çıkacağını biliyordum. Demek şimdi karısıyla kızı mahvolmuşlar. Seneler sonra pişman oldum. Hiç değilse onları kurtarmak için aradım ama izlerini bulamadım.
Baba, gerçek mi bu söylediklerin?
Üvey kardeşimdi Necmi. Benim yüzümden sürünerek öldü. Annemiz bir, babalarımız ayrıydı. Bir gün kaybettik annemizi. Çok zengindi. Bütün serveti Necmi ile bana kalmıştı.
Aydan aya mutabık kaldığımız kadar para istiyorum senden.
Merak etme. Bir gün bile geciktirmeyeceğim. Yabancı bir ülkede, üstelik karınla müşkül bir durumda kalmanı ister miyim?
Sağ olun.
Paramı istediğin işlere yatırabilirsin.
Şüphesiz. Düşündüğüm bazı yatırım sahaları var. Mektupla bildiririm sana. Evet dersen ortaklaşa gireriz.
Oh, hiç anlamam bu işlerden.
Necmi yalnız müziği düşünür.
Bir de seni.
Necmi ile karısı Viyana'ya gittikten sonra çalışmaya başladım. Kazanmak, daha çok kazanmak. Başka hiçbir şey düşünmüyordum. Bütün benliğimi inanılmaz bir para hırsı kaplamıştı. Depolarım mal doluydu. Kamyonlarım memleketin her köşesine yük taşıyordu. Para da aynı hırsla beni seviyordu. En büyük iş adamlarından biriydim artık. Üç yıl sonra bir de fabrika sahibi olmuştum. Bir gün Necmi geri döndü. Ona karşı davranışlarımın veya